Merhaba arkadaşlar, Gülün Mini Bahçesi kanalımdan selamlar, sevgiler. Yine bir çiçek severler videosuyla karşınızdayım. Bu defa da Gaziantep'ten Vahide Hanım'ın çiçeklerini göstereceğim. Bu videoyu da Vahide Hanım sizler için çekti, gönderdi bana. Bu ön balkon arkadaşlar. Ön balkonunda sardunyaları var genelde. Bir de arka balkonu var. Arka balkonda da kalanşoları var ama hepsini tek tek gösterecek. Şu an sadece etraflıca size gösteriyor. Tane tane de çok güzel çekmiş. Ellerine sağlık Vahide Hanım'ın. Videonun ilerleyen kısımlarında izleyeceksiniz. İç mekan bitkileri de var arkadaşlar. Salon bitkilerini de size göstereceğiz. Ve ne kadar güzel çiçeklenmişler. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ellerine sağlık Vahide Hanım'ın. Buradan başlayalım. Burada nar çiçeği renginde bir bodur sardunyası var. Ne kadar güzel de çiçeklenmiş. Şurada bir dikenler tacı var. Bu yerlinin yerlisi olan iri dikenli, bakın arkadaşlar, o dikenler tacından çok fazla çiçeklenmez. Senede bir falan çiçeklenir. Az olur çiçeği de. Burada bir ceylan gözü sardunyamız var. Bu da çok güzel çiçeklenmiş. Rengi çok güzeldi. Bu ıtır arkadaşlar. Itır çiçeğimiz de çok güzel canlı görünüyor gördüğünüz gibi. Çiçeği de açmış. Çiçekleri de var. Pembe pembe çıt çıt küçük küçük çiçekler oluyor bunların. Bunların yaprağı da mis kokulu oluyor. Itırı biz genellikle zerdelere kullanıyoruz yaprağını. Şöyle devam edelim. Burada neyimiz varmış? Burada begonvil var arkadaşlar. Begonvil'in de bakın çiçeğini size gösteriyor Vahide Hanım. Bu begonvili de ben vermiştim. Çok güzel bir şekilde de büyümeye başlamış begonvili. Devam edelim. Başka neler var burada? Burada bir beyaz melek var. Sardunyamız bembeyaz açmış misler gibi. Çok çeşitli renk renk sardunyaları var. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde gelişmiş sardunyalar. Bir de Vahide Hanım üreticisi bunların. Kendisi şitilliyor, kendisi çoğaltıyor. Çok güzel de büyütüyor. Çoğaltımı da çok iyi yapıyor bu arada. Toprağından da bahsedeceğim. Biliyorum toprağının ne olduğunu. Aslında benim toprağımdan toprağı da yine. Burada bir sardunyamız var. Çok güzel sardunyaları. Ceylan gözü sardunya. Boduru var, ceylan gözü var. Yine farklı tür sardunyaları var. Ama şunun rengine bakar mısınız? Ton ton renk renk çok çeşitli sardunyalar almış. Yani Vahide Hanım'a da sardunyalar kraliçesi diyebiliriz. Çünkü çok güzel de sardunyalara sahip. Tür tür cins cins sardunyaları var. Bakın burada da böyle yerli bu eski sardunyalarımızdan boylu sardunyadır bu. Boylu sardunyalardan da almış. Bodur daha kısa oluyor arkadaşlar. Boylu daha gelişken, daha uzun boylu oluyor zaten. Belli ediyor kendini. Bunun rengi de çok güzelmiş. Ne kadar canlı kırmızısı.
Yani boyluyla bodur sardunyaları ayırt edebilmeniz mümkün. Burada da pembişimiz var. Neden uzamıyor sardunyam demeyin. Çünkü bazı cinsler kısa bodur boylu, bazıları daha iri boylu. Bizim eski yerli sardunyalarımız hep iri zaten boylu olurlardı. Bunlar ama genellikle bodur sardunya. Şöyle devam edelim. Şunlar da bodur mesela. Bakın. Bodur sardunyaların boyu kısa ama hepsinin de rengi birbirinden güzel. Bu da ceylan gözü sardunyanın yine farklı bir tonu. Ceylan gözü sardunyalara da ayrı bir hastayım. Gerçi ben sardunyanın her türlüsünü seviyorum. Dış mekan için bana sorarsanız en güzel bitki bu sardunyalar. Bu da ayrı bir ceylan gözü, yine beyaza bordolu. Şurada koyu pembeye bordolu var. Şurada kırmızıya siyahlı var. Ne kadar güzel bir kırmızı rengi var. Çok canlı, çok güzel, çok da sağlıklılar. Bakın hepsi de rengarenk. Valla ben izledikçe içim açılıyor şu anda. Şu da turuncuya bordolu gibi, bir tık sanki daha açık. Nar çiçeği rengi gibi bu. Muhteşem bir şekilde de açmış. Sevindiriyor Vahide Hanım'ı. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben bir dış mekan olarak sardunya hastasıyım. İç mekanda da sorarsanız favorim dikenler tacı. Ama dış mekanda kesinlikle favorim sardunyalardır. Çok da dayanıklı türler, çok da güzel renklere sahipler. Bakın ne kadar güzeller. Şunun da tonu çok güzel. Hepsinin başı da çiçek dolu, tomurcukları da geliyor. Biri geçiyor, biri açıyordur şu an bunların zaten. Keyfine doyum olmuyordur şu an bu balkonun. Şu an orada olmayı çok isterdim ama çok yoğunum, gidemediğim için Vahide Hanımcığım sağ olsun bana gönderdi sizler için bu videoyu. Bakın tek tek de sizler için çekiyor. Ellerine sağlık, çok güzel bir de çekim olmuş. Çok detaylı bir şekilde gösteriyor. Bakın yeni dikim bunlar. Üretime geçirdiği sardunyaları. Biraz bunların toprağından bahsedeyim size. Vahide Hanım da bahçe toprağı karıştırıyor. Torf koyuyor, koyun gübresi koyuyor, biraz perlit koyuyor. Bakın ne kadar da güzel canlı canlı çiçekleniyorlar. Ve ayrıyeten işte yumurta haşlama suyuyla falan suluyor. Öyle çok karıştırmıyor çiçeklerin kafasını. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu da çok güzelmiş. Ne kadar canlı bir kırmızı. Allah'ım Allah'ım. Tane tane ne güzel gösteriyorsun Vahide Hanımcığım. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Bu güzellikleri bizlerle paylaştığın için.
Arkadaşlar sizler de videolarınızı bana göndermek isterseniz, bir anı olarak YouTube'da çiçeklerim kalsın derseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan da videolarınızı gönderebilirsiniz bu şekilde çekip. Evet, kalanşolara geldik. Bu diğer balkonu. Diğer balkonda hep kalanşo türleri var. Bunlar da gördüğünüz gibi gayet sağlıklılar. Kalanşoların en nefret ettiği şey unlu bit olması. Bir de bazen siyah siyah yapış yapış bir böcek geliyor. O yüzden de ilaçlarsanız daha sağlıklı bir şekilde büyütürsünüz. Vahide Hanım da gayet güzel bir şekilde büyütmüş. Tabii ilaçlama yapıyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal yapıyordur öyle bir şeyle karşılaştığında. Bakın hepsi de güzel gelişmiş, yerini sevmiş. Arka balkonu çok yoğun güneş almıyor. Gelgeç bir güneş alan yerde bunlar. Yerinde güzel belirlemiş. Bakın çiçeklenmeye de başlamışlar. Oh, dolu dolu açmışlar, mis gibiler. Turuncu renk. Ben turuncu renk hastası birisi <laughs> olarak doyamadım o turuncuya. Onu çabuk geçtim Vahide Hanım. Burada da pembe rengimiz var. Bak çeşit çeşit renkler var. Kırmızı, turuncu, pembe, her rengi var herhalde. Aa, sarı, sarı da varmış. Sarısı da çok güzel açmış. Maşallah, maşallah, bir maşallahınızı alalım arkadaşlar. Gayet güzel çiçekleri, çok sağlıklı görünüyorlar gördüğünüz gibi. Burada hoyamız var. Mum çiçeğimiz. Mum çiçeğimizin üzerinde keşke çiçek olsaydı ama kolay açan türler değil. Biraz sabır gerektiriyor mum çiçeğinin çiçeklenmesi için. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Ama bunlar da güzel gelişmişler. Şurada bir tane kauçuk bitkimiz var. Salon çiçeklerinin olduğunu söylemiştim ama birazdan salona da geçeceğiz yine. Burada da bakın kendi üretimleri kalanşoları var yine. Üretim konusunda Vahide Hanım gayet güzel. Sardunya ve kalanşo türlerinde özellikle. Bakın ne güzel, bunları da yeni üretime geçirmiş, çoğaltmaya başlamış. Şöyle devam edelim. Bunlar da çiçeklenmiş çok güzel bir şekilde. Şurada bir tane yılbaşı çiçeğimiz var. Burada yine kalanşolarımız devam ediyor. Bu tarafı kalanşo balkonu yapmış. Bakın bu diktiği kalanşolar da büyümüş ve çiçeklenmeye başlamış. Evet, kalanşo köşesi, arka balkonu şöyle komple de size gösteriyor. Çok güzeller maşallah. Gelelim salon bitkilerine. Bakalım salon bitkileri neler yetiştiriyor. Şurada bir patos sarmaşığımız var. Patos sarmaşığını köşeye konumlandırmış, duvarın köşesine ve yukarıya doğru sardırmış. Gayet de güzel, sağlıklı görünüyor. Tavana kadar gelmiş hemen hemen boyu bunun da. Sarmaşık türü patosumuz varmış. Dışarıda da hoya bitkisini görmüştünüz arkadaşlar. O da salon bitkisi normalde. Burada yelken çiçeğimiz var. Yine bir salon bitkimiz. Burada da bu galiba areka palmiyesi. Tam emin değilim ama palmiye türü yani. Areka palmiyesi olabilir bu.
Şurada ahtapot telgrafımız var. Şunun canlılığına bakar mısınız? Salon bitkileri de yerini çok sevmiş. Çok canlı, çok sağlıklı görünüyor gördüğünüz gibi. Küçük küçük çiçekleri oluyor onun. Burada şeflera bitkimiz var. Yine bir salon bitkimiz. Küçük çiçekleri dediğim bayağı küçük telgraf çiçeklerin o yaprağı büyük ama aynı diğer telgraf çiçekleri gibi küçük çiçeği var ama çok şık bir görseli de var doğrusu. Evet, salon bitkilerimiz de bu şekilde. Arkadaşlar size Vahide Hanım'ın çiçeklerini gösterdim. Ama tabii ki Vahide Hanım'ın çektiği bir videoyla ben sadece seslendirdim. Çok güzel çiçekler büyütmüş. Sardunyaları muhteşemdi. Hayranlıkla izledim. Kalanşoları, salon bitkileri hepsi birbirinden güzeldi. Bu çekim için Vahide Hanım'a tekrar teşekkür ederim. Sağ olsun, ellerine sağlık. Bu çiçek dolu balkonunda da nice keyifli kahveler içmesini dilerim. Sizler de arkadaşlar videolarınızı gönderebilirsiniz. Çiçeklerim YouTube'da bir anı olarak kalsın diyorsanız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Oradan WhatsApp yoluyla iletişime geçeceğiz ve videolarınızı bana çekip göndereceksiniz. Ben de böyle seslendirip güzellikleri sizler için yayınlayacağım. Evet, videomu da buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan da arkadaşlar haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Sizlerin de nice böyle sağlıkla büyüyen bitkileri olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.